Herkese merhaba, ben Cranium. Bu gece sizlerle White Night oynayacağız. White Night, Amnesia Dark Descent üzerine yazılmış bir custom story ama oyunu tamamıyla değiştirmişler. Farkındaysanız Dark Descent'in ana menüsüyle alakası yok. Dublaj olarak İngilizce yapılmış ama oyun Türk yapımı. Oyun Türk yapımı ve 2011 yılında en iyi Custom Story ödülünü almış. O yüzden Türkçe altyazısı var. Ve Türkler seslendirmiş İngilizce dublajı da. O yüzden yani Türk oldukları anlaşılıyor diyenler var. Bakacağım, bilmiyorum, hiç fikrim yok. Ama öncelikle bir menüyü göstermek istedim. Quit yerine ya da çıkış yerine unut yazıyor. Bu kesinlikle çok yaratıcı. Hastayı değiştir tuşunda profil değiştirme var. Başkalarının dünyaları ise diğer Custom Story menüsünü açıyor. Evet, yeni seansa bastığımızda ise oyuna başlayacağız. Hadi bakalım. Tamam. Tanşaydar present. Evet. Evet, ses kalitesi biraz düşük galiba. Cızırtı duyuyorsanız oyundan kaynaklanıyor.
David, try not to be late.
I will. Don't worry, I haven't forgotten it.
Forgot what?
Our anniversary.
I know you didn't. Okay, see you later then.
Tamam. Güzel. Gayet de aksanları güzel. Hiç fena değil. Hiç bok atılmasın yani.
Time for you to go out, Grace. Lots of things to do.
It's been 3 years.
3 yıl olmuş.
Yes, years pass quickly.
Çok çabuk geçmiş.
Do you remember when we first met?
Evet.
Of course I do, Grace. How can I forget?
Evet, daha biraz sürecek bu giriş kısmı.
Oo.
Adam Young, 1955. Okay.
Bu kim böyle, yoksa bizim demin konuşan adam mı?
I believe it was called by Channel 1. Okay, we have 482 coming out there for the hit and run. You might wait for him. Will do.
Şu an bunların ne anlama geldiğini tabii ki bilmiyoruz. Herhalde açıklama yapılacaktır. Oo, başladık bile. Peki deminki cesetler neydi? Evet, hadi bakalım. Koşamıyoruz. Umarım daha ilk sahneden coşmaz oyun. Hemen olmasın action lütfen. Biraz bir ısınalım. Evet, orada bir şey gördüm. Bir şey gördüm orada. Evet, oyunun neden ödül aldığı daha şimdiden anlaşılıyor. Birçok custom story gördüm ama hiç bu şekilde şeyler görmedim yani, ne bileyim. Ara video mu denir, ne denir bilmiyorum. Evet. Kapılar açılıyor. Biz geldikçe kapılar açılıyor. Evet, hiçbir şey hatırlamıyoruz. Bu garip şeyler ne? Harfler. Bir grafik hatası herhalde. Neyse, tamam. Olur böyle şeyler. Oh. Ya, hadi kalk. Evet. Başlıyoruz. Unutmadan söyleyeyim. Kulaklıklarınızı takınız ve daha verimli bir hale getirin. Aa, neden okumadım ya, alışkanlık. Hemen okuyalım onu. Nerede? Neyse, bulamadım şimdi. Bulamadım. Neyse. Çöpümüz var. Al çöpü. Oo, ne güzel dalgalanıyor böyle çöp.
David?
Evet, yine oradan buraya atlıyoruz.
Hello, David. How are you today?
İyiyim canım.
Where am I? Who are you?
Oh, David. Have you forgotten again? I'm your doctor, Dr. Sophia, and you're in a hospital, a mental one. Do you remember now?
No.
Ne kadın şurada.
Don't worry, David. It's not unexpected to forget things in your condition. And that's why I'm here, to help you. Are you ready for our session today, David?
Why am I alone here?
Because you are a criminal patient, David.
What? I'm not a criminal.
Easy, David. I'm here to help you.
Evet, demek ki cesetler bizim elimizden çıkmış.
I am here to heal your mind.
David'den, benden değil. Bana bakmayın. David'in leşi onlar. Adam birini öldürüp soyup ya da soyup öldürüp buzdolabına sokmuştu kafasını. Bu nasıl bir sadistliktir? Nasıl bir sadistlik? Lan David. Neyse biz şöyle gidelim. Al sandalyeyi de. Ha, geri mi döndüm ben? Geri dönmüşüm. Geri döndüm. Lanet olsun. Kapan kapı. Burada neyimiz var? Aman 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 aman. Buradan kan akıyor. Burada bir şey bulacak mıyız? Kanda bir duş alalım. Evet, gitti. Demek ki burada bir şey yapacağız. Ama ne yapacağız? Aa, bu buldum. Ay, ay. Açamıyorum. Şunu fırlatsam acaba kırılır mı? Sanmıyorum ama. Nelerimiz var? O ampul. <laughs> Evet, bu oyunda ampul toplayacağız sanırım. Tinderbox yerine. Gel fare. Sıkışmış. Sıkışmış. Bu sıkışmamış. Sıkışmış. Lan hadi be. Ya bu sıkışmışsa bunu nasıl açmışlar ha? Tamam. Bu durdu. Bu bir bulmaca mı? Böyle bulmaca mı olur? Hadi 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 hadi. Tamam. Bu da durdu. Bunu kapatmamız lazım esas.
Tamam. Oraya çıkalım. Ben bu sandalyeyi buraya getirmesem oraya nasıl çıkacaktık acaba? Çok merak ettim şu an. Aa, hadi. Düzgün bir hale getirmem lazım bunu. Ha. Ya da buraya çıkmayacağız o zaman ya. Ben ne yapıyorum? Bunu takabileceğimiz neresi var? Ha. Ha. Şimdi oldu. Tamam. Evet. David bir deli. Aklını kaçırmış. Belki de masumdur. Belki ona şey kurulmuştur. Tuzak. Bunu bilmiyorum. Aa. Evet. Biraz çabuk ölmüş olabilirim. Tamam. Bir dahaki de oradan atlarız. Beklenmedik bir ölüm oldu. Hoppa. Yeni bir yerdeyim. Aç bakalım kapıyı. Neden hiç kimse kendi dünyamda yaşamama izin vermiyor? Beni kıskanıyorlar. Yoksa topluma karşı bir tehdit mi oluşturuyorum? Ailemin ve arkadaşlarımın iyileşmemi istememi. Korkarım ki bana her şeyi unutturacaklar. Doktorların bana yardım etmeye çalıştığını sanıyordum. Bunu kim yazmış bilmiyorum. Evet, ekranın sağ üstünde ikide bir çıkıp kaybolan siyah bir şey olabilir. Onu aldırmayın. Bir şey değil. Işığımız da yok. Ya ben neden başladığım yere dönüp duruyorum? Bir ses duydum, bir ses duydum, bir ses duydum. Bir ses duydum. Tamam, kimse yok arkamızda. Evet, grafikler Amnesia'nın esas oyununa göre biraz daha kötü. Sonuçta bunların hepsini kendi elleriyle yapmışlar bu grafikleri. Oo. Oh! Buradan neden anahtar çıktı bilmiyorum. Ben sadece bıçağı almak istemiştim. Ya, al bakalım. Bunlar ne bu ya? Tamam, neyse. Bıçak neredesin? Bıçağı alamadım. Yoksa sen mi bağırdın? Sen bağırdın değil mi?
Bu bilgisayar var. Kapat. Hadi bir ampul çıksın. Ampul yok. Oh. Dr. S.E. Neyse, siz bunları durdurup okuyabilirsiniz. Hazır. Evet. Oradan birisi şeyi fırlattı. Kimse de yok. Burada bir tek ben sandalye fırlatabilirim dostum. Sandalyeler bende. Sen başka bir şey fırlat. Ne yaptığımı bilmiyorum. Bu açılacak mı? Açılmadı çünkü anahtar takmadım. Bir hastanede uyanıyorsun ve hiçbir şey hatırlamıyorsun. Neye inanacaksın ya da kime inanacaksın? Ben gerçekten bir suçlu muyum? Bir katil miyim? Buna inanamıyorum. Yine de tamamen reddedemiyorum kim olduğumu. Hatırlamam gerek. Ne olduğunu hatırlamam gerek. Gerçekten bir katil olup olmadığımı hatırlamam gerek. Evet, bizim adam boşta değil. Sonuçta o da ne yaptığını hatırlamıyor. İnkar ediyor ama olabilir de diyor. Bakalım ne çıkacak oyunun sonunda. Oo. Ne bu? Ampul buldum! Ya bu sesler ne böyle? Orada biri mi var? Ya şuna takamıyor muyuz? Taksam mı? Taktım. Ya açıl işte be. Çıplak elle açılmıyormuş. Tamam. Ne yapayım ki? Tamam, anahtar bulalım. Ben neden ampul taktım ki oraya? Belki de boşa taktım. Evet, müzikler. Ne? Ne?
Onlar seni yakalamadan hemen kaç. Sakın arkana bakayım deme. Tamam. Ne bu? Aşağıdaki kapıyı açmak için kullanabilirim diyor ama. Oo, lanet olsun. Evet, arkamda, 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 arkamda. Ah! Tamam, değilmiş. Bir çıkmışken uğrasak mı şuraya? Uğrayalım. Açılmadı. Tamam, şimdi o şeyi alacağım herhalde. Evet, burada bir el var. Değil mi? Bizi bir yaratık kovalarken bu üstüne mi yıkıldı? Ne oldu? Anlayamadım. Ne yapacağım? Bunu hala çıkaramıyoruz. Bir şey lazım. Böyle fırlatacak. Belki bir şey lazım. Oradaki taş çok ağır. Acaba bunu aşağıya doğru ittirip aşağıdan bir şey mi alacağız yüksek bir yerden? Bir ona bakayım. Boş yere hayvan gibi taşı aşağı taşımayalım. Of be, amma uzakmış. Evet, burada yüksekte duran hiçbir şey yok. Tamam, ben en iyisi bu işi halledince videoyu devam ettireyim. Evet, galiba şu ufak taşlardan birini atarak çıkaracağım. Evet, öyleymiş. 2 saat uğraştım boş yere. Sizin görmediğiniz herhalde bir 7 dakika ya da 6 dakika uğraşmışımdır. Ufak taşları aslında denemiştim almayı ama bazısını alabiliyorsunuz, bazısını alamıyorsunuz. O yüzden yanılgıya düştüm. Hatta şu kocaman taşı aşağı kadar getirdim bile. Bir şey mi olacak diye. Neyse. Hop. Hadi bakalım. Şimdi bu kalkıp bizi inşallah kovalamaz. Ölüymüş zaten. Lan ne bu? Burada bir şey mi var? Evet, ara ara zıplıyor bizim karakter. Biz yanına gelince kanı duruyor. Şifalıyız da herhalde. Anahtar aldım. En üst kapının anahtarıdır kesin. Hadi gidelim.
Neyse, güzel başlangıç oldu. Daha en azından bir aksiyon görmedik. Olması gerektiği gibi diye düşünüyorum. Bazı oyunlarda aksiyon daha ilk saniyeden başlıyor ve bu kimsenin hoşuna gitmez. Tamam. Hadi bakalım. Evet, yine uyandık. Rüyamızda mı görüyoruz bunları, yapıyor muyuz gerçekten bilmiyorum. Evet, bir merak. Oo. Evet, elektroşok tedavisi oldukça yaygın bir tedavidir. Evde denemeyiniz. Oo. Acaba bunlar biz tedavi sırasında hatırladıklarımızı mı görüyoruz? Ki büyük ihtimal öyle. Gerçi deminki neydi peki? Hastanedeydik. Hastaneyi hatırlamıyor olmamız lazım. Aşağıdaki ceset bizim mi acaba? Her neyse. Bu videonun sonuna geldik. Süremiz doldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.